AşkMantıkİntikam yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce dizimizi çok sevenler ve hiç bitmesin diyenler bol bol yorum yazsın, kaç kişiyiz görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Esra'nın en büyük hedefi işe girmek ve Ozan'ın yeniden kendisine aşık etmek olacak. Ozan aşka karşı kalbinin kapılarını kapattığı için aynı zamanda Esra'ya karşı olan öfkesinden dolayı onu işe almak istemeyecektir. Ama Esra elinden geleni yapıp şirkete girip işe alacaktır. İlerideki bölümlerde Ozan ve Esra birbirlerine aşık olacaktır. Ama Çınar ve Çağla çiftimizi ayırmak için her şeyi yapacaktır. Öte yandan fragmanın son sahnesinin Esra'nın rüyası olduğunu ve henüz Ozan'ın Esra'dan özür dilemeyeceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Daha fazla analiz videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.